Efendim eviniz çok güzelmiş. Hoş geldin, teşekkürler. Kızım biz İlker'le biraz yalnız konuşalım mı babacığım?
Tabii babacığım.
Sağ ol canım. Bak delikanlı, söyleyeceklerimi iyi dinle. Buse benim her şeyim. Onu üzecek adamı ben de üzerim. Tamam. Efendim ben Buse'yi çok seviyorum. Eğer müsaadeniz olursa onunla evlenmek ve onu dünyanın en mutlu kadını yapmak istiyorum. Eğer kızmazsanız size de dünyanın en güzel torunlarını vermek isterim tabii. Bak ben gelenekçi bir adamım. Her şey kuralına göre olsun isterim ha. Efendim aile olarak biz de öyleyiz. Nişan, kına, söz, bohça hepsine varım. Yeter ki Buse ile evlenmeme izin verin, başka bir şey istemiyorum. Peki be. Zaten Buse de sevmiş seni. Oldu mu diyorsunuz? Allah baba. Efendim müsaadenizle ben bir tuvaleti kullanabilir miyim? Tabii tabii tarif edeyim bak. Koridora gir, ikinci sağ. Biliyorum biliyorum ya, Buse'nin odasını geçince hemen sağda. Yatak odasından bir önce.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.